Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BESTCRAFT oynuyoruz. Bir önceki videomuzun devamı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, Tuğçe Queen, bakın benim annemin telefonu, kendim indirmiştim. Steve benim tabletim, tabletimi indirdim. Ben oynuyorum. Tuğçe Queen'i e, kuzenim Aybüke oynuyor. X X Buğra, X X Buğra hesabında Saltuk Buğra oynuyor. Ee, back to my game'e tıklıyorum, söyleyemedim. Şimdi onları bulacağım. Neredesiniz siz Buğra?
Biz şu an gri evin önündeyiz. Aybüke ile buradayız biz. Gri evin... Aybüke odun kırma.
Ben de gri evin önündeyim. Heh, gördüm sizi. Buradasınız.
Aybüke odun kırma.
Buğra ve Aybüke. Bari Aybüke'nin ismini değiştirseydiniz. Aşağı düştüm. Neyse, şuradan basamak varmış. Ya daha da düştüm. Buğra, buradan nasıl çıkacağım ben? Şurayı kırayım. Buradan çıkayım. Dur. Bak buraya tırmandım. Buraya tırmanayım. Biraz taktik geliştirmek gerekiyor arkadaşlar. Yani. Bu kadar. Ne oldu? Şurayı da kıralım. Hı, çıktım. Geldim. Biraz taktik geliştirin. Ee, Aybüke sen neredesin?
Aybüke'yi ben daha yeni görüyorum. Adam değiştirdim.
Hmm. Aybüke Queen yaptılar.
Evet.
Ben daha sonra değiştiririm ya. Arkadaşlar size pembe evin dekorasyonunu göstereyim. Aslında pembe evi çok değişiklikler yapmadık.
Aybüke çekil ağacı düzelteceğim.
Ondan önce başka şeyler göstereceğim. Arkadaşlar banka yaptık.
Çok iyisin Aybüke.
Daha doğrusu ben çok karışmadım buna.
Öldüm.
Daha çok Buğra yaptı.
Bekle.
Bakın bankanın içine giriyorum.
Bekle. Seni öldürüp göstereceğim.
Buğra kart bırakmak nasıl?
Bekle.
Ha tamam, biliyordum. Biliyordum.
Öldü. Biliyorum. Kim?
Otomatik kapıyor zaten. Burada bir tane bankacı abimiz var.
Öldüm.
Bankacı abi, senden bir tane kart alacağım. Geri bırakayım. Arkadaşlarıma göstereceğim. Bakın burada kart var. Burası da benim alanım. iki yüz liralığım falan var. Bir tane kart alıyorum.
Aybüke gel, bankaya gidiyoruz.
Onu geri bırakayım.
Buğra.
Hmm.
Sonra e, orayı gördüğünüz gibi burası açılabilir bir şey ama anlamadım çok.
Ayki gel.
Oraya boş verelim. Burası e, arkadaşlar arkadan çektiğimiz paraları buranın içinden gönderiyorlar. Bakın burada ne var? otuz bir tane iki yüzlük, yirmi yedi tane yüzlük var. Burada da e, yirmi beşlik, yirmi dört ellilik, on altıda yüzlük var.
Oraları bence karıştırma.
Burada iki yüzlük yok. Çünkü aldık. Biz oradan bayağı bir çektik.
Evet, mesela ben kendi paralarımı bırak.
Burada ne var? Buradan da ben bayağı bir çektim. Param ne kalmış? on beş ellilik, yedi beşlik kalmış.
Diğerlerini bırak.
Hepsini çekmişim.
Kalanları bırak o zaman.
Neylere?
Neden biliyor musun? Ben kendi elmaslarımı bıraktım. Kaldı çünkü.
Neyler kaldı?
Para kaldı ya.
Anlamadım. Nerede kaldı?
Hani sende
Kalsın.
işte o kalan paraları geri A T M'lere koyacağız. Tamam.
Bakın buradan ne çıkıyor?
Abi ben hiç elmas burada.
Bakın buradan güzel şeyler çıkıyor. Buradan çekin parayı.
Geldim.
Ben şimdi bunları bırakayım mı?
Bak havuzdayım ben.
Buğra kendimize A T M seçsek.
Aybüke'yi aynı şey mi? Neden?
Benimki en sonuncu A T M olsun. Olur mu?
Bakayım ona göre.
Benimki en sonuncu A T M.
Benimki en sonuncu.
Hayır.
Ben.
Tamam. Ortadaki de benim.
Tamam. En sondaki de Aybüke'nin.
Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar?
Ama hepsini harcama.
Ee, ama benim kısmımdan çekme yok kesinlikle.
Tamam.
Basılı tutayım. Hepsini bir yükleyeyim. Basılı tutup hepsini bir yükleyeyim.
Artan paranı kendi A T M'ne ekleyebiliyorsun.
Herkesin kendi A T M'si var. Bak Aybüke en baştaki A T M'den çekiyorsun. Başka bir şey çekme yok. Tamam.
Ve ben şu an kime diyorum?
Oo, eşyalarımı bile yükleyebiliyorum.
Ben ama eşya yükleme.
Aynen. Ben banka kartımı yükledim. <laughs> Geri alacağım. Vazgeçtim. Aa. Buğra ama senin yaptığın tam bir haksızlık.
Neden?
Sende altmış iki tane iki yüzlük var. Bende iki tane iki yüzlük var.
Evet, ben kendi paralarımı koydum çünkü.
Hayır Buğra, ben sen koymadan önce baktım. Öyleydi zaten.
Değildi.
Öyleydi, ben gördüm.
otuz bir taneyi ben koydum.
Tamam ama otuz tane varmış. Değil mi? Sen bilerek oraya aldın.
Evet. Evet. Sen istedin değil çünkü. O senin. Değil mi?
Ne?
O senin paran değil miydi?
Evet. Ben seninkini şey, gıcıklığına çekecektim de. Yanlışlıkla kendiminkini çektim. Şunu bırakayım.
Oo, benimkini çekersen çok fena.
Evet. Ama benim iki yüzlüğüm yok. Haksızlık bu.
Ya ben set giymeyeceğim de setlerimi sana mı vereyim?
Set ne?
Set, elmas set.
Ver.
Yok ya.
Attın mı?
Atmayacağım.
Sen bilirsin. Ne yapayım ya? Haksızlık ama yaptın.
Seninki de haksızlık olur.
Arkadaşlar burası bankaydı. Burası neresi? Burasının önüne geçelim. Bu evlerin hepsi satlık.
Benim şurada çekiyor ama.
Bakıyorum bu satlık değil.
Aybüke neredesin sen?
Bu Buğra'nın evi tam olarak. Büyük bir ev gibi.
Ben uçak gördüm.
Bu Buğra'nın evi. Diğer videoda da vardı bu. Böyle. Bir katlı. Tamam böyle. Bir ev yani. Ama bence güzel.
Aybüke gitmiş koymamış.
Çıkıyorum. Bunları da örtelim. İnek minek koyun falan hiçbir şey girmesin diye. Şimdi burada küçük bir kişilik tek odalı bir evimiz var.
Ben Aybüke.
Allah.
Al. Getirdim seni kendim.
Hı.
Herkes kendi evine.
Ben nereye gidiyorum?
Herkes kendi evinde iş yapsın.
Benim belirli bir evim bile yok.
Al o zaman.
Pembe ev var bir kere benim olsun.
Aa. Hilal.
Arkadaşlar burası ee, böyle.
Hilal uyuma. Uyuma.
Uyumayın da projeksiyon izleyeceğiz.
Tabletimin şarjı kalmadı.
Projeksiyon izleyeceğiz gece. Burada bir tane yatak var işte.
Beraber olursa.
Kitaplık, kapı tuzak falan var.
Bir kişiyi buldum.
Çalışma masası falan.
Ne? Bir kişiyi buldum.
Çıkıyorum. Halbuki o benim. Zaten bu dünyada sadece biz varız. Burası tek kişilik evde.
Evet Aybüke. Burada bir tek
Pembe ev burada. Ben pembe evi gösterdim mi size arkadaşlar? Gösterdim değil mi? Evet ya, gösterdim bence. Ne girelim mi? Ben evime gireyim. Biraz uyuyacaktık gece olunca ama daha gece
Ama ben eve giremiyorum.
Ne?
olmadı. Aybüke gel, seni burada bekliyorum. Gelmiyor musun? Tam oraya en son girerim. Gece olunca gireceğim. Başka evler göstereyim. Burası eşyacı arkadaşlar. Eşyacı yapmış Buğra. Kapısı nerede buranın?
Oh, girdim sonunda.
Buğra eşyacının kapısı neredeydi?
Allah.
Bulursun.
Ha, buradaymış. Eşyacıya girelim.
Kapı nerede?
Burada deli bir adam var. Açılmayan bir tuzak kapısı. Allah.
Onu açma.
Tamam.
Adam kaçar.
Oradan çekilir misin be Buğra?
Abi bak ben ne yaptım.
Bekle biraz içecek alayım da. Ayrıca onu patlat.
Oo, burada bir sürü şey var.
Evet ama paralı.
Gidelim, gidelim ister misin?
Parayla.
Bak abimin kitaplığını açtım.
O benim değil ki.
Ben direkt aldım. Her, hepsinden birer tane aldım Buğra.
Olur.
Olur. Sen benden aldın mı?
Aa.
Bu arada ben kılıç istiyorum. Aybüke oynamıyor mu?
Kılıç istiyorsan tahta kılıç yap.
Ya bak.
Bugün biraz kalabalığız arkadaşlar.
Bak Tuğçe abla bana.
Çok ses oldu.
Tuğçe abla bak. Ben değil.
Ağaç evimiz nerede kaldı Buğra?
Ağaca gidip bir şey yapabilirsin.
Nerede nerede? Ağaç evi bulamıyorum.
Gel göstereyim. Bak.
Tamam, buldum. Buldum.
Orada işte. Ama yürü.
Bu ağaç ev diğer videoda da vardı sanki. Ee, şimdi sadece öylesine yenilikleri gösteriyorum. Bazıları hala eski. Arkadaşlar işte banka var, eşyacı var. Birkaç dekorasyon falan filan var burada. Burada çift kişilik yatak, koltuk ve kitaplıkları falan var. Burası tek kişilik.
Bu evi sen kendine mi alacaksın?
Evet ya, burası benim olsun. Elimdeki ev gibi. Burası satlık mı?
Bir saniye benim niçin neden?
iki yüz para. Sana atayım mı iki yüz lira?
Biraz yapmıştan.
Evet. At onu bankaya bırakacağım.
Aa, ben tüm hepsini bankaya bıraktım. Ben sana birazdan getiririm.
Paran yoksa eve alamazsın.
Sen bu arada paranı kime verdin?
Bankaya.
Kendi evinin.
Bankaya.
Ben de mi bankaya vereceğim? Senin bankana mı vereceğim? Bankaya gideyim. Buğra senin bankana mı vereceğim? İçeriden veriyorum. Ben bankamı açayım. Buradan beş, on, on beş, yirmi, beş, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz tane beşlik. beş yüz etti. Daha fazla koymuşum. Şimdi bir saniye. Hesaplayamadım. Şimdi beşlikten iki yüz yapacağım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Bana kim vurdu ya? Ya. Ne yapıyorsun ya?
Bir yüz daha.
Bak kıracağım seni.
bir, iki, üç, dört, beş.
Kıracağım.
Tam yirmi tane.
Ayke ne kadar canı kaldı?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi.
Ya abi. Bak bir, bir canım var. Abi sen vurma. Vurma.
Aybüke bak buradakileri dağıtıyor.
kırk çarpı beş kaç eder? Tam iki yüz yapar.
Ya bu ev senin değil.
Buğra senin hesabına mı yükleyeyim iki yüzü?
Sen bana vereceksin. Hatta sen benim A T M'ye ver.
Benim A T M, senin A T M'ye attım.
Sen benim A T M'ye ver.
Attım. kırk tane beşlik attım. iki yüz eder. Hı. Tapınağıma gideyim ben. Tapınak dediğim evim işte aslında.
Sen tapınak deme de ona.
Ya.
Burası kimin eviydi?
Bak ne yapıyorsun?
Ha. Şu tek kişilik minik ev mi bu? Pardon Aybüke.
Ha? O Aybüke'nin evi.
Hadi Aybüke'ninki pembeydi. Aa bu ev de güzel olmuş.
Neredesin?
Ben hangisini alsam? Neyse ben ağaç evi alayım. Aybüke evine gir.
Neredeyim lan?
Oradasın. Kapıdan gir. Gir. Gir kapını kapatayım. Yatağa çık tıkla. Yatağa tıkla. Yatağın üstüne bas yani.
Uyu, uyuyamıyorum.
Ekrana bakayım. Evet uyuyorsun.
Bizim de uyumamız lazım.
Dur be. Bizim evde kim var? Pembeli de.
Sizin evde mi?
Hmm.
Hiç kimse.
Bir yandan da bir küçük o izliyorlar. Bizimkiler. Devam ediyorum.
Tuğçe.
Arkadaşlar bu videolarda o kadar e, yani özenmeme değil de şu şekilde doğal çekiyoruz videolarımızı. Öyle kaç kere kaç kere uğraşıp değil.
Bizim videolarımız küfürsüz mesela.
Doğal. Küfür falan da yok ayrıca öyle. Doğal.
Diğer YouTuber'lar gibi.
Her şey doğal. Mesela dışarıdan ses geliyor, o, o bile doğal arkadaşlar. Diğerleri ne yapıyor? Sıfır sessiz, güzel odada, kamerayla şunla bununla bir sürü şey çıkıyor. Hiç gerek yok. En güzeli doğallık. En kalitelisi doğal olan videolardır bence. Yani ben öyle düşünüyorum şahsen. Buğra uyuyor.
Uyuyun. Eve aldın mı?
Evet.
Tamam bekle.
Ha onları kırmadım ben daha.
Kırayım mı?
Sabah kırarım. Ha, sen oradaysan kır.
Tam evin önünde.
Uyuyoruz arkadaşlar şu anda.
Ben de gideyim de uyuyayım.
Birazdan uyanırız.
Ben de uyuyayım önce.
Aybüke uyuyor.
Bekleyin. Herkes uyuyacak. Herkes uyudu.
Aybüke oyununa uyuyor musun Aybüke?
Evet.
Tamam.
Kalktım, geri yaptım. Yaptım.
Tamamdır. Herkes uyandı. Gündüz oldu arkadaşlar.
Ben de tatile çıktım.
Devam ediyoruz.
Sessiz olun. Ben A T M'den bir paraya bakacağım.
Tamam kanka. Ben direkt ha buradan yeşilliklerden atlayacağım ya. Aa, evimin kapısını kapatmayı unuttum.
Ben de.
Buradan çıkamıyorum. Merdivenden çıkarım.
Beşlik atmışım. kırk tane beşlik.
kırk tane beşlik attım dedim ya.
Hı.
Neden iki yüzlük attım ki?
Makyajını
Ne demek?
Ya düştüm. Buğra.
Bir tane iki yüzlük atsan da olur.
Buğra.
Hı.
İki tane yer var burada. İki tane şey var. Ben kayboldum ormanda. Ormanda kayboldum. Geldim yanına. Hangisi benim ev? Nerede? Ha. Kapıyı kapatamıyorum.
E, yanına git kapı.
Bu kadar da gitmeseydim ya.
<laughs> Son yaptığım reklamı.
Reklam Aybüke, çarpıya basacaksın. Bekle Buğra, girme evime, çık. Çık dışarı, belki özelim var.
Evin kapısını neden değiştirdin? Neyi özel?
Yo ben de işte.
Bak kitaplamış.
Neyi özel?
Belki bir özelim var.
Minecraft'ta özel.
Özel versiyon olamaz mı?
Bu da erkek.
Ben altta iki tane bir şey gördüm. Arkada da ev var galiba.
Sizin arkada mı?
Evet.
Senin evin.
Hayır, başka bir ev var. Bak. Bir bu.
Bakmıyor bile.
İki nerede?
Kapatayım da kitaplığım kitabımı.
İki yok.
Beni
Neyse ben biraz daha kaybolmadan çıkayım şu ormandan. Kaybolacak çünkü.
biz benim kapının önüne gör, geliyor, görüyor. Bakayım o kim geçti.
Ee, Buğra, ben bundan biraz sıkıldım. Ee, çok yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar da sıkıldı. Ee, ben şimdi videoyu iki dakikalığına durdurayım. Yeni bir dünya oluşturup köy bulmacı oynayalım. Köyde işte köylülerle falan takılalım. Bu dünyada yine kalsın. Olur mu?
Evet de bu dünyada biraz sıkıcı değildi.
Daha son daha sonra bunu yine oynarız.
Eğlenceli.
Ama şimdi onu yapalım. Tamam. Arkadaşlar iki dakikalığına videoyu durduruyorum.
Bak Aybüke, bakayım.
Hemen dünyaya girip açacağım videoyu. Görüşürüz diyorum şimdilik. Allah. Hangisiydi?
Açıldı.
Hah, açılmış. Pardon arkadaşlar, açamadım da yanlışlıkla. Şimdi buraya giriyorum. Şunu biraz kenara alalım. Ha.
Ben tapınak buldum.
Aa, uçamıyor muyuz?
Abi
Kanka sen neredesin?
ben nerede doğdum?
Ben blok kazıyorum. Aybüke'yi de götür beni.
Bakayım, önünde deniz mi var? Nerede doğmuş bu?
Ya tapınak var arkanızda, gelin. Ama benim tapınağım var.
Aybüke tapınağa gir. Bak ben buradayım, Aybüke geleceğim.
Ama içine girmeyin tapınağın.
Tamam, Buğra abinin yanına doğru ilerle Aybüke.
Tapınak benim. Tapınak benim.
Ben buradan devam ediyorum arkadaşlar, tapınağa gideceğim.
Aybüke sen yanıma gel.
Geliyorum.
Sen burada bekle. Bekle.
Tamam. Güzelim. Biraz sessiz olun.
Sen neredesin?
Yanınız, yanındayım Aybüke.
Bekle Aybüke.
Tam olarak burada.
Bak Explorer diye bir şey var.
Evet, bu abi.
Abi.
Ben tapınağa çıkıyorum.
Sen tapınağa girme. Tapınak benim.
İçine girmeyeceğim. Senin olduğunu biliyorum.
İki tapınak da benim.
Tamam. Yanına geldim. En aşağı. Gelmemem mi gerekiyordu?
Evet. Ve şimdi çıkacak bloğum da yok.
Senin var mı?
Evet.
Aybüke.
Ama merdiven yapılmıyor.
Elimle kazıyor.
Görüşürüz Tuğçe.
Şimdi Aybüke buradan bana kum kazacak, bana atacak. Hemen Aybüke'ye yaptırayım bunu.
Ve bende de elmas var, altın var.
Şu an Aybüke'de ben kum kazıyorum. Sizin ekranınızda hiçbir şey yok. Şu an.
<laughs> Çok komik.
Aybüke'de reklam çıktı. Hem de bayağı bir komik reklam. Şimdi Aybüke'de böyle kazabildiğim kadar kum kazıyorum. Buğra sen de kaz, bana gönderin hepsini. Kim vuruyor bana?
Bende iki tane var. Sen on tane kaz.
Buğra kaz bana gönder.
Veya bekle, senin kazdıklarını ben alayım.
Buğra alma.
Neden?
Bana göndereceğim. Ben Aybüke'den kazıyorum. Bana göndereceğim.
Kaç tane var sende? iki, üç.
Üç tane var. Hepsini aldım.
yedi ile üçü topla.
On.
Tamam. iki tane daha kır.
Sen kır, ben çıkıyorum yukarı. Bunu bana atacağım tam olarak.
Ama seni bulmak bir tık zor.
Nasıl bir tıktı? Niye aşağı indin?
Ben atıyorum.
Ben orada attım. Sen al. Onu da at bana. Bana Aybüke al. Orada kal, sakın aşağı düşme bak. Tamam. Ha, bana dokuz tane kum gelmiş. Nasıl çıkacağım? Senin gibi mi?
Hı hı.
E ben seninkileri kırayım direkt.
Evet de sana kum geldi.
Çıkacak yer yok, seninkileri kırıp kırıp çıkacağım ben.
Evet, benimkiler yavaş yavaş gidiyor.
Evet, alttan kırıyorum, üstten geliyor.
Şu an abim bir şey kazıyor.
Siz boşu boşuna kum kırdınız şu an.
Tut senin yüzünden.
Heh.
Abim şu an bir şey kazıyor. Yukarıdan görüyorum.
Bir şey kazmıyorum.
Benimkinin sesi açık değil mi? Kısıkmış. Tamamen açalım.
Şimdi.
Hı. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyorum? Buraya koyuyorum. Üstüne koyuyorum. Üstüne koyuyorum. Buraya nasıl koyacağım üstüne? Koyar mısın be? Hadi.
Zıplayıp yazdım. Biraz zor yapıyorum.
Senin şarjın
Hepsi yere düşüyor.
Senin şarjın.
Ya çok zor bu.
Ya senin şarjın kaç? Ben
Bilmiyorum. Sen şundan çık. Şarjım çıktı galiba burada. Bayağı doğal videolar çekiyoruz arkadaşlar. Ay bir kere şimdi yüzelim. Doğal video en güzeli.
Aybüke'yi benim yanıma getir.
Bizi izleyin lütfen.
Merhaba bir kanalındaki videomuzu da izlemeyi unutmayın. Bu part iki, ikinci bölüm.
Arkadaşlar bir de merhaba bir kanalımız. Ee, isim olarak değişebilir.
İsmi değiştireceğiz.
Ee, ismini değiştireceğiz, haberiniz olsun.
Reklam çıktı.
Arkadaşlar kanalımız ortak bulduğumuz isimle BESTCRAFT olacak. Merhaba bir hesabı. Tekrarlıyorum. Merhaba bir hesabının ismi değişecek ve neden vuruyorsun? Ee, BESTCRAFT olacak arkadaşlar. BESTCRAFT. BESTCRAFT yazdığınız zaman çıkacak. Aynı şey olacak. Yine de bizi takip edip e, beğenmeyi unutmayın. Yani takip etmekten kastım abone olmak. Devam ediyorum.
Bugün yirmi bir otuzda isim değişecek.
Çık, çıkardın mı beni?
Bugün yirmi bir otuzda isim değişecek.
Daha erken de değişebilir. Belli olmaz. Saat vermeyelim.
Bugün saat yirmi birde yine de.
Saat vermeyelim de değiş. Daha farklı da olabilir.
Abim beni dövüyor.
Hayır.
Beni Tuğçe abla. Bak.
Saat dokuz on iki arkadaşlar.
Aybüke ben kum kazıyorum.
Mesaj gelmiş bana birisinden.
Cidden mi?
Evet.
Ben
Biri biri. Hayır.
Şaka şaka Bugün de var.
Ecem attı bana mesaj. Arkadaşlar bizim Ecem ee, Ecem kim oluyor? Benim en yakın kankam buradan diyelim. Biz üç kankayız arkadaşlar. Çok iyi anlaşıyoruz. İsmimiz de Best Friends'ti benim bulduğum isimle. Sonra Best Queens oldu.
Her şeyimiz var.
Best Friends diye bir oyunumuz var. Best F M diye radyomuz var. Her şeyimiz var arkadaşlar bizim. İsim olarak.
Ama hiçbirini biz kurmadık.
Aynen.
Ezan okunuyor erkek
Birine kurduk işte.
Erkek ezan okunuyor.
Arkadaşlar şimdi
Her şey yapma, ezan okunuyor.
Erkek ezan okunuyor diyorum. Duymuyor musun?
burada videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, part üçte yeni videolarımız gelecek. Ee, bizi takip edip beğenmeyi unutmayın. Eğer fazla takip ve beğeni gelmezse ee, video çekmeyi part üç gelmeyecektir.
Part üç gelmeyecek.
Ee, o yüzden lütfen takip edin.
Lütfen kanala abone olun ve like atmayı, tüm videolara like atmayı unutmayın.
Hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bu video bitsin.
Kapına.
Oyunu kapatayım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.